Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Alp Navruz'dan yepyeni görüntülerle geldim arkadaşlar. Çekimlere hazırlık yaparken yaptığı en muhteşem paylaşımlarla dikkat çeken başarılı oyuncumuzun yeni ve muhteşem görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.